Sultanım Mehmet Han Hazretleri.
İstanbul. Ya sen beni alacaksın ya da ben seni.
Haydi aslanlarım! Haydi!
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Fetihler Sultanı ikinci sezon analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sezon tanıtımı geldikten sonra kafalarda bir karışıklık oluştu. Fetih sezon başında mı yoksa sezon sonlarında mı gerçekleşecek diye. Benim düşüncem sezonun ya ilk ya da ikinci bölümünde Fetih'in gerçekleşeceği yönünde. Sezon sonunda gerçekleşecek Fetih'i sezonun hemen başında göstermezlerdi. Çünkü sadece bir tanıtım için bu kadar büyük bir organizasyona girilmez. Bu bölüm çekilmiş olmalı ki bölümün sahneleri de tanıtıma eklemişler. İkinci sezonda Sultan Mehmet olarak değil de Fatih Sultan Mehmet olarak izleyeceğiz ve Fetih'ten sonrası sezona işlenecek. Sezona zaman atlaması yaşanmadan başlanacak. Zaten geçtiğimiz sezon hatırlarsanız fetih hazırlıkları sona ermek üzereydi ve fetih planları yapılmıştı. Sezona da direkt kuşatma ile başlanacağını düşünüyorum. Çandarlı Halil Paşa da kuşatmada sergilemiş olduğu tavırlardan, yani devamlı kuşatmanın kaldırılması yönündeki ısrarından ve Bizans ile kuşatma esnasında yaptığı işbirliğinden dolayı önce gözlerine mil çektirilip daha sonra asılmak suretiyle fetihten kırk gün sonra idam edilecek.